Dip boyamı röfle şeklinde yapalım birlikte. İlk defa yapacağım ben de. Hiçbir şey tüketmediğim bir gündü ve iki tanecik boyam kalmış sadece elimde. Dedim ki ben bunlarla yaparım. Alüminyum folyolarımı da kendim kestim. Şöyle arkadan başlıyorum tutam ayırmaya. yirmi vol oksidan kullandım. Çünkü highlight boyalar kullanıyorum. Açıcı kullanmıyorum. Bu boyalar normalde e, kırk volle kullanılıyor. Ama ben e, dipleri koyu kalsın istediğim için yirmi volle kullandım. Ee, bu şekilde önce ufak tutamlar halinde ayırıyorum. Sonra onları krepeliyorum. Ondan sonra bu şekilde alüminyum folyonun üzerinde boyayıp sonra geriye katlıyorum. Bakın şimdi ayırdım. Bir tutamı öne, bir tutamı arkaya attım. Arkadaki tutama boya yapmıyorum. Öndekine yapıyorum ve ondan sonra alüminyum folyoyu üzerine kıvırıyorum. Bir kere daha gösteriyorum. Bakın ayırdığım bir kısmını boyasız bir şekilde arkaya attım. Aynen bu şekilde en sonda öne yapacağım. Ondan sonra yanlara geçiyorum. Ee, burada kollarım koptu. Gerçekten e, bir noktada e, ufak bir sinir krizi <laughs> geçireceğim gibi düşünmüştüm ama yok yok. E, tamam sağlamım, devam ediyorum ama e, aşırı bir şekilde eldivenlere kızdığım bir nokta geliyor. Yani bu gündemde benim maksimum tahammül seviyesi, gerçekten kopararak çıkardım bir tanesini. Sonuç beklediğimden çok daha güzel oldu. Yani elim tabii ki alıştıkça daha iyi yapmaya başlarım ileride. Bu ilk denememdi. Ee, bazı yerlerde ben hata görüyorum ama e, yani çok iyi oldu yine bence acemiliğime göre.